Merhaba değerli Ateş Hattı izleyicileri, yurt dışı gündeminin en çok konuşulan haberlerini sizlerle bu kanaldan paylaşıyoruz. Şimdi Almanya'dan bir haberimiz var. Konut krizine çözüm bulundu gibi. Müjde diyelim, şansölye dört yüz bin konut hedefini tekrar gündeme getirdi. Konut inşası için yeterli çaba göstermedikleri için eleştirilen Şansölye Olaf Scholz, her yıl en az dört yüz bin yeni konut hedefini tekrarladı. Artan maliyetler nedeniyle hedefe ulaşmanın zor olduğunu belirten Scholz, bu ancak yavaş yavaş olabilecek bir hedef, ancak mümkün dedi. Scholz, bin dokuz yüz yetmiş ikide Almanya'da on iki ayda sekiz yüz bin ev inşa edildiğini hatırlattı. Trafik Işığı Koalisyonu olarak yeni ev inşası için çok fazla bütçe ayırdıklarını dile getirdi. Almanya'da konut krizinin on yıl daha süreceğini açıklayan Alman Konut ve Gayrimenkul Şirketler Birliği, hükümetin konut hedefinin gerçekçi olmadığını savunmuştu. Gayrimenkul Şirketleri Birliği Başkanı, hükümetin konut hedefi için çok az şey yaptığını söylemiş, bu yıl ancak iki yüz elli bin konut inşa edebileceği öngörüsünde bulunmuştu. Bakalım konut yetersizliği sorunu ileriki dönemlerde çözülebilecek mi yoksa sadece sözden ibaret mi? Değerli izleyicilerimiz, merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.